Arkadaşlar bugün yirmi dört saat boyunca zengin versus fakir oynuyoruz.
Bir saat boyunca en çok parayı toplayan zengin olur. O zaman üç, iki, bir başla.
Oh arkadaşlar sunucuyu duydunuz. Bir saat boyunca en çok parayı toplayan zengin seçilecek. C T N ailesi, aklımda çok güzel bir plan var. Arkadaşlar buraya bir eğlence merkezi yapacağım ve girişimiz yüz T L olacak. Böylelikle C T N ailesi çocuklar girmek isteyecek ve mecburiyetten yüz T L verecekler. Şöyle arkadaşlar rengarenk bir eğlence merkezi yapacağız. Kesinlikle zengin biz olacağız C T N ailesi. Eğer fakir olursak vallahi ayvayı yedik. Bunlardan bayağı çekeceğimiz var. Şöyle buraya hemen kum yapıyoruz arkadaşlar. Zeminimiz kumdan olacak. Şimdi bu köşeyi de kırmızı yünlerle döşüyoruz. Tamam. Şöyle çitleri eklemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir eğlence merkezi yapacağız. Hem bence fiyatı da gayet uygun arkadaşlar. yüz T L. Buraya da yeşil renk seçelim C T N ailesi. Hop şuraları da hemen kapatıyoruz. Evet C T N ailesi, oyun alanımız hazır. Burada bir sürü farklı farklı aktivitelerimiz bulunuyor. Yani çocuklar için mükemmel bir yer.
Abi ben buraya girebilir miyim?
Aa, tabii ki de girebilirsin. Oo, sen bayağı zengin bir aileden geliyorsun sanırım. Girişimiz yüz T L ufaklık. Senin o kadar paran var mı?
Evet abi var. Al abi.
Oo yüz T L tamam. Geç bakalım ufaklık, istediğin gibi oynayabilirsin.
Tamam abi, teşekkür ederim. Tamam abi, teşekkürler.
Rica ederim. Vallahi arkadaşlar kısa günün kârı, baksanıza yüz T L'miz oldu bile şimdiden. Neyse beklemeye devam. Arkadaşlar kesin yarışmanın kazananı ben olacağım. Şimdi pratik zekamı kullanarak buraya çok güzel bir dondurmacı açacağım C T N ailesi. Vallahi paraya para demeyeceğim. Şimdi buraya bir tane şemsiyemizden koyuyoruz. Aynısından da buraya koyduk. Tamam. Şimdi en önemli kısma geldik. Dondurma tezgahımızı kuracağız. Buraya bir tane tezgah kuralım. Bakın işleri büyütüyorum ha. Bir tane daha tezgah koydum buraya. Hadi bakalım. Ya bir çekil şuradan be güzelim. Çekil. Yürü git lan yürü. Allah Allah. Dondurmacımı işgal ediyor resmen ya.
Bekle sen oğlum, senin içinden geçeceğim.
Hadi lan oradan, kim kimin içinden geçiyor. Gel lan buraya. Her neyse biz işimize dönelim. Evet C T N ailesi, ben de dövüş kulübüne katıldım. Arkadaşlar buradan herkesi tokatlayıp paraya para demeyeceğim. Sonra da zengin ben seçileceğim. Bakın boks eldivenlerimi de giydim. Pa pa pa. İşte arkadaşlar rakibim burada. Şimdi onun ağzını burnunu kıracağım.
Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya.
Hadi Süleyman yaparsın.
Yaparsın Süleyman.
Yaparsın Süleyman.
Yaparım tabi be. Gel lan buraya geber. Aa sıkıştırdım C T N ailesi, geber lan. Aa, aa bir dakika bir dakika, çok sert vuruyor. Gel lan buraya, ben sana daha sert vuracağım. Geber.
Gel buraya gel.
Aa, aa arkadaşlar sıkıştım. Aa vurma lan vurma. İmdat yardım edin. Aa kaçın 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 C T N ailesi, kaç kaç kaç. C T N ailesi işler baya yolunda gidiyor. Şu anda altı yüz T L'miz var. Ha? Burada küçük bir bebek var. Sen de mi katılmak istiyorsun yoksa?
Evet abi de benim hiç param yok da. Ben bedava girsem olur mu? <laughs>
Ya kıyamam, tabii ki de bedava girebilirsin. Geç bakalım. Sen daha bir çocuksun. Paran olsa ne olmasa ne. Senin de eğlenme hakkın var. Hadi geç, utanma geç.
Çok teşekkürler abi.
Enayi abi benim aslında bir sürü param var bak.
<laughs>
Lan gel lan buraya. Ulan üçkağıtçı gel lan buraya gel. Ulan çocuğa bak, üçkağıtçı çıktı çocuk. Bak ben o parayı senden almazsam lan nereye gittin lan, gel buraya gel. Bu sefer elimden kurtulamazsın lan bücürük.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Öyle bir yakalarım ki bak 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 ne yapıyor lan? Lan yakalayamıyorum da eşek sıpasını. Gel lan buraya gel. Ulan seni bir elime geçirsem var ya bak kaçışın yok. Gel lan buraya gel.
<laughs>
Bak dur lan dur. Bak sıkıştırdım seni, ver lan parayı çabuk ver. Bak gebertirim seni ha, ver parayı.
Aha, tamam abi al ya al. Of ya.
Aferin, böyle adam ol işte. Hadi şimdi ne oynarsan oyna. Çetin ailesi valla çattık ya. Çocuğa bak. Neyse şurayı da kapatayım da şimdi kendini falan yaralar. Zarar görmesin ufacık çocuk. Arkadaşlar valla işler baya yolunda gidiyor be, çok şükür. Şu paralara bakın, burada bir sürü paramız oldu. Kesin zengin ben seçileceğim C T N ailesi. <laughs> Abi ben bir tane dondurma alabilir miyim? Tabi kardeşim tabi, neli olsun? Abi mavi. Mavi yap bana. Tamam kardeşim, hop şuradan mavi seçiyoruz. Bak diğer tezgahtan da alıyorum senin için. Hop şu diğer tezgahın mavisinden de alalım. Tamam, al bakalım dondurmanı. Afiyet olsun. Abi ne kadar? Abi ne kadar? Kardeşim on lira. Gerçi dur ben sana iki top koydum, yirmi lira vereceksin. Tamam abi al. Sağ olasın, hop şöyle alayım, hadi afiyet bal şeker olsun. Teşekkürler abi. Arkadaşlar adam benim ağzımı burnumu kırdı resmen. Allah'tan bana yüz lira verdiler de bu parayla hemen hastaneye gideceğim şimdi arkadaşlar. <laughs> Her yerim ağrıyor ya, gözümü çıkardı resmen hayvan herif. Oh be, iki hastane yakınmış, şöyle hemen hastaneye gideyim. Oh. <coughs>
Evet, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi kimlerin zengin ve fakir olacağını öğreneceksiniz.
Aha arkadaşlar çok heyecanlı, çok heyecanlı da. Süleyman ne oldu lan sana? Gözünle ağzın yer değiştirmiş resmen kardeşim, ne oldu sana? Ya birader ben dövüş kulübüne katıldım. Adamlar haşat etti beni resmen. Az önce de ameliyat oldum işte, gözümle başımın yerini değiştirdiler biraz. Ya <laughs> geçmiş olsun kardeşim ya. Sağ ol birader, sağ ol.
Şimdi kazanılan parayı açıklıyorum. Dede toplamda altı yüz elli T L kazanmış.
İşte bu kadar basit benim için kazanmak. Parayı da basit kazanırım. Zengin olmayı da basitçe kazanırım. <laughs> Dedeciğim bence o kadar erken konuşma derim.
Süleyman'ın toplam kazandığı para eksi iki yüz. Evet, yanlış duymadınız. Şu an hastaneye iki yüz T L borcu var Süleyman'ın.
<laughs> Süleyman ya. Ulan bir yarışmada da kazan be. Birader ne yapayım ya, adam ağzımı burnumu kırdı benim.
Her neyse, şimdi Emirhan'ın toplam kazandığı paraya geçiyoruz. Emirhan'ın toplam kazandığı para yedi yüz T L. Ve zengin olan Emirhan.
Oley be arkadaşlar. Yarışmayı basit bir şekilde kazandım ve zengin oldum. Hadi kendinize iyi bakın çocuklar. Ben zenginliğimin tadını çıkartmaya gidiyorum. Siz de artık fakirliğin tadını çıkartın. <laughs> Şöyle arkadaşlar villama doğru ilerliyorum. Artık biz zengin birisiyiz. Oha burada da dövüş kulübü var sanırım arkadaşlar. Süleyman burada dayak yedi.
<laughs> Ulan ya. Ve burası da bizim güzel villamız C T N ailesi. Lan kapıyı da açık unutmuşlar ya. Şöyle kapatalım. Oo, burada bir sürü arabamız var arkadaşlar. Şöyle hemen yukarıya çıkalım. Burası da bizim güzel mutfağımız, güzel salonumuz, güzel yatağımız ve güzel bilgisayarımız. İşte zengin olmak böyle bir şey be. Oo, burada da bir tane bilgisayarımız var C T N ailesi. Oha arkadaşlar bir dakika. İnventörüme bir sürü yüz T L geldi. Oley be, işte şimdi tam bir zenginiz. Yalnız bunları iyi saklamamız gerek arkadaşlar. Tabii ki de şu dolaplara saklayacağım hepsini. Kim nasıl anlasın ki arkadaşlar bu dolaplara koyduğumu. Tamam, şöyle buraya da koyalım C T N ailesi. Tamamdır. Şöyle biraz televizyon seyredip zenginliğimin tadını çıkartmak istiyorum C T N ailesi. Tövbe estağfurullah. Şu eve bak Süleyman ya. Ulan fakir seçildik. Rezil olduk resmen, şuna bak. Ya dede bu nasıl ev ya? Tövbe estağfurullah. Vallahi ya, Allah'tan manzarası güzel. Bak bak bak, torunun villaya bakın arkadaşlar. Bakın şuraya ya. Adam keyfini çıkartıyor hayatın. Biz de açlıktan geberelim. Biz akşam açlıktan öleceğiz herhalde. Dede bence ne yapalım biliyor musun? Akşam olunca Emirhan'ın evine girelim ve onu soyalım. Hı? Çok mantıklı dedi Süleyman Bey. Dur şu kapıyı kapatayım. Gizli planlar yapalım burada. Bak gece olunca tünel kazalım. Hem güvenlik kameralarına da yakalanmayız. Direkt soyarız. Aynen öyle dede. Sen işini biliyorsun. İşte budur be. Süleyman hedefi görüyorsun değil mi? Bak villa tam şurada. Evet dede görüyorum. Gel şimdi bak, bu manavın altından tünel kazacağız ve ta garaja kadar kazacağız bu makineyle. Şöyle arkadaşlar kazıyorum. İşte makine diye ben buna derim be. Oo. Şimdi Süleyman buradan kazıyoruz torunum. Buradan böyle ilerleyeceğiz. Hop kır kır kır. Lan bu ne? Ha tamam, manavın altındayız. Bu çok güzel bir işaret Süleyman. Yani doğru yolda ilerliyoruz şu anda. Bir dakika, şu an neredeyiz acaba ya? Şöyle baksak mı? Dede bence biraz daha kıralım. Tamam torun, doğru söylüyorsun. Biraz daha gidelim ve bence tamam. Şöyle bakalım neredeyiz? Bir dakika bir dakika Süleyman. Neresi lan burası? Dur şöyle bakayım be hemen. Hı? Lan dur dur dur, çok az kalmış. Çok az, çok az kaldı torun. Vallahi yaklaştık hedefimize. Hop şuradan kıralım. Tamam, biraz da buradan kırdık mıydı C T N ailesi? Aha, işte garajımızın tam altındayız şu anda. Şimdi çok heyecanlandım da kırıyorum vallahi. Kırdım gitti. Aha, yemin ediyorum arkadaşlar plan tıkır tıkır işliyor. Süleyman orada kimse var mı?
Yok dede yok, bir sürü araba var, gel.
Helal be Süleyman. Aha, arabaları arkadaşlar buradan kaçıracağız ve hiçbir şekilde güvenlik kameralarına yakalanmayacağız. <laughs> Şimdi birazcık gizli olmamız lazım. Lan kapıyı açık unutmuş manyak herif. Ha. Süleyman çok dikkatli olmalıyız. Şöyle bakalım. Aha, vallahi kimse yok. Nerede lan bu? Yatağında da yok. Allah Allah. Şu tepede mi acaba? Ee, tepede de yok bu.
Dede boş ver, soymaya başlayalım. Hadi çal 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 her şey.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun. Şöyle arkadaşlar dolaplara falan bakalım. Dolaplarda kesin bir şey vardır. Şuradan burada bir şey yok mu ya? C T N ailesi bunların böyle bir şey yapacağından yüzde yüz emindim. Bu yüzden kendimi görünmez yaptım arkadaşlar. Şu anda beni görmüyorlar. Şimdi onlara gösteririm ben gününü. Bir dakika, elmaslarımız yerinde mi? Pardon, paralarımız aynen de yerinde. Tamam. Hop şöyle açıyorum arkadaşlar. Görünmezlikten çıktım.
Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Ha? Torun şey e, ne yapıyoruz? Süleyman ne yapıyoruz lan biz burada? E, dede ne mi yapıyoruz? E, şey yapıyoruz. E, birader biz seni ziyarete geldik. Yani seni ziyaret etmek istedik. Aynen torun öyle yaptık. Kötü mü yapmışız yoksa? Hadi lan oradan, bildiğin evimi soyuyorsunuz lan. Verin lan eşyalarımı. Bak polise şikayet ederim. Güvenliği ararım bak. Süleyman ne yapacağız? Ne yapacağız biliyor musun? Tabii ki de bunun kafasına vuracağız bir tane. Geber. Ah bir dakika. Gel lan buraya gel. Ah. Arkadaşlar başım ağrıyor. Bir dakika neredeyim lan ben? Lan burası neresi? Aa bir dakika, burası benim evim. Arkadaşlar evimi soymuş bunlar. Lan paralarım gitti. Paralarım bu dolaptaydı. Hayır. Bir dakika bir dakika bir dakika. Olamaz, arabamı da çalmışlar. Bir sürü arabalarım vardı. C T N ailesi. Bir dakika, yukarı kat ne durumda? Vallahi yukarıdaki tüm eşyaları çalmışlar arkadaşlar. Ulan dede, ulan Süleyman, ben şimdi göstereceğim size. Bir dakika, bu ne lan? Oha, burayı tünel açmışlar sanırsam. Şuraya bakın C T N ailesi. Ulan ben şimdi gösteririm lan size. Bir dakika arkadaşlar, ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Tabii ki de polis kılığına gireceğim C T N ailesi. Ve onları sahte hapishaneye atıp sonsuza kadar orada bekleteceğim. Hop şöyle hemen polis kılığına giriyoruz. üç, iki, bir. Ta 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 ta. Evet gördüğünüz gibi C T N ailesi polise dönüştü. Şimdi hemen bir hapishane yapacağız arkadaşlar. Şöyle hemen koşalım. Koş koş koş. Kimse benim evimi böyle soyamaz lan. Gösteririm ben size. Tamamdır C T N ailesi. Şimdi hapishane yapımına başlıyoruz. Hemen demir parmaklıklardan ekliyoruz arkadaşlar. Ulan siz görürsünüz. Göstereceğim mi size? Emek hırsızları resmen arkadaşlar ya. Tamamdır C T N ailesi, hapishanemiz hazır. Bakın böyle giriyoruz ve burası çok güvenlikli bir hapishane arkadaşlar. Ya bu duvarları falan kırmamızın mümkünatı yok. Bu her şey çok sağlam. Şimdi onları bulup arkadaşlar sahte polis olarak buraya hapsedeceğim. Eğer onları tanıyorsam arkadaşlar kesin McDonald's'ta yemek yiyorlardır. Çünkü onlar bayağı midelerine düşkün. Şöyle hemen gidelim arkadaşlar. Koş koş koş. Lan ben gösteririm size. Aha da oradalar arkadaşlar. Vallahi biliyordum be. Baksanıza bir sürü hamburger menü sipariş etmişler. Ben şimdi gösteririm size. Hey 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 hey. Polis! Olduğunuz yerde kalın, sakın kıpırdamayın. Memur bey ne oldu? Biz kötü bir şey mi yaptık? Evet çok kötü bir şey yaptınız, hem de çok. Bir villayı soymuşsunuz. Daha ne yapacaksınız lan? Ee, memur bey e, kesinlikle her şey bir yanlış anlaşılmadan ibaret. Başlarım bak yanlış anlaşılmanıza. Çabuk önüme düşün, çabuk. Memur bey ya lütfen bizi affedin. Bir kerelik bir şey yaptık. Ne olur affedin bizi. Bak sana düş önüme dedim lan. Tamam memur bey tamam ya tamam. Hey yaşlı pofuduk, sen de gel lan buraya. Tamam memur bey hemen geliyorum. Aferin pofuduk. Şimdi sen gir lan şuraya. Memur bey girmesem olmaz mı? Lan gir dedim sana, gir lan gir gir. Allah Allah. <laughs> Keşke zayıf olsaydım da şu kapının arasında böyle geçebilseydim ya. <laughs> Demek öyle ha? Demek öyle. Kapatıyorum lan burayı da. Al burayı da kapattım. Al bak burayı daha da güçlendiriyorum, al. Ulan dede. Ulan hepsi sen yüzünden lan. Hadi lan oradan. Sen demedin mi gel şunun evini soyalım diye. Ya <laughs> Benim lan ben Emirhan. Ulan Süleyman ya. Artık sonsuza kadar buradasınız. Dede kusura bakma ama sen de buradasın artık. Lan Toro çıkart lan bizi buradan. Birader çıkart lan. Hayır sizi çıkartmayacağım. Hatta tam tersine daha da güvenleştireceğim arkadaşlar. Hop şurayı da güvenleştirelim C T N ailesi. Burayı da güvenli yaptık mıydı? Tamam. Artık havada bulut. Siz buradan çıkmayı unut. Arkadaşlar intikamımızı da aldığımıza göre videomuzun sonuna gelebiliriz. Video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. Hadi hemen sağ ve soldan çıkan videoları tıklayın, tıklayın, tıklayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo.